Merhaba arkadaşlar, 3'ü bir arada kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün <laughs> Ömer'le beraber bugün bir Azrail simülatörü oynayacağız.
Hoş bulduk. <laughs>
Bugün can alıp can vermeyeceğiz. Yani full can alacağız. Ömer çok sevdi bu oyunu oynamamızı tekrardan. Ömer'lik işmiş can almak.
Normalde de can alırım ya her gün. <laughs>
<laughs> İyi bilir bu işleri. Şimdi oyuna geçelim Ömer'den.
Evet arkadaşlar, bugün Azrail alacağım. Her gün farklı bir şey alıyorum. Geçen pezevenktim. <laughs>
<laughs> Geçen oyunda öyleydim.
Bazı insanların düşünmesini engelleriz. Dengeyi kurar. Düşmesiymiş, düşünmesi değil. Niye düzeltmiyorsun?
Ben de olmuyorum ki.
Ve <laughs> kaosu kontrol altına tutarız.
<laughs>
Bu nedenle eylemlerin, eylem güzel isim, sonuçları olacaktır.
Öyle.
Peki nerede çalışıyorum?
Acaba hangi konuşlarız?
Bunu ne yapmak için oğlum? Neden ben? Neyse. Neyse hadi geç şunları, uzatma.
Hadi geç.
Biz işi biliyoruz. Ve tavrını değiştir.
<laughs> Beni takip et sana işi.
<laughs>
Ama koskoca kadere de atar yapmazsın be kardeş.
Bir şey daha. Bu senin yerin. Amına koyayım. Burada da mı deneme süreci?
Ya 7 gün boyunca Ömer deneyecekler işte onu söylüyor.
<laughs> Bize neyden yapıldığını göstermen için bir haftam var ölüm. Amına koyacağım etrafını, sen bekle ortalığını amına koyacağım.
Hak edeni öldüreceğiz kardeş. Şimdi ilk önce bir ölüm mektubumuzu açalım.
Şimdi ne diyor? Ducu cellat mellat bir şey deseydin. İşte kendilerine yaşamlarını tehdit eden <laughs> ya
Cellatın kızlar.
Özgür bir deniz kızı değilim ama özgür deniz cellatın kızıyım.
karı kızcı olduğunu burada da belli etmedi.
<laughs> Siktir.
Durumlarda bulunan insanlar neyse arkadaşlar.
Okuman lazım.
Tam sen oku.
İşte kendileri yaşamlarını tehdit eden durumlarda bulunan insanlar hakkındaki dosyalar. Sana yerleşmen için zaman tanıyorum. Bu yüzden bugün için zor kurallar ya da talepler yok. Şartları şuymuş arkadaşlar. Günün kotası bir insanı öldürmek zorunda Ömer. 2 tane insanımız var şu anda. Karne verdikten sonra dosyaları faksla gönder. İlk günden iyi şanslar demiş. Şimdi sol tarafta 2 tane insanımız var. Birini kesinlikle öldürmek zorundayız ve onun tercihini yapmamız gerekiyor. Şimdi ilk insanımıza bakalım.
Amına koyayım, günde bir insan öldürmek çok az ya. Ben günde 3-5 kişi öldürmek isterim.
Sonradan artacak tabii bu.
Neymiş?
Gün.
Günter Felsig. 40 yaşında gazeteciymiş.
Gazeteciymiş.
Gazetecileri pek sevmem. Yalan dolan haberler, öldürelim o zaman.
Ben de istemem onu. Türkiye'de kardeş burası.
Günter meraklı, doğal ve mesleği nedeniyle çoğu zaman kendini tehlikeli durumlarda bulur. Riskli yaşam seçimleri nedeniyle bir aile kurma şansı bulamamıştı. Zaten bu tipler hep bir tane kedi alır evine, öyle yaşarlar.
Yazık lan. <laughs> Ama işin sonunda bir yuva kurmayı planlıyor. Ben gözlerim körmüş şu an. Şu anda gizli görevde küçük bir uyuşturucu baronu için çalışıyor.
Şu,
Yozlaşmış polis ifşa etmeye çalışıyor. Ha.
bu uyuşturucu baronu için mi çalışıyormuş?
Küçük bir uyuşturucu baronu için çalışıyor.
Hmm.
Ve yozlaşmış polisi ifşa etmeye çalışıyor. Bir bırak bir onu, diğerini bir okuyalım.
Anlamadım ki. Dur. Şu an gizli görevde küçük uyuşturucu baronu için çalışıyor.
Hayır yani şimdi iyi bir şey mi yapıyor, kötü bir şey mi yapıyor? Ben onu anlamadım işte.
Ben de anlam bak. Diyor ki gizli bir görevde küçük bir ha görevdeymiş.
Aha.
Tamam anladım. Bu iyi bir şey yapıyor.
Ama yozlaşmış polisi ifşa etmeye çalışıyor.
Tamam bir tane polis var.
Tamam.
O polisi ifşa etmek için baronun yanına girmiş bu da, yani iyi bir adam.
Tamam. Diğer ikinci
Senin şimdi IQ'un düşük olduğu için sen anlamazsın bu şu şeylerden. İkinci adam nerede ki?
diğerini bırak. Diğeri 63 yaşında. Aa, bu ölsün zaten amına koyayım.
Bu zaten ama zaten <laughs>
Orospuya bak amına.
Ölün kendi kendinize ya. Ölün kendi kendinize. Oh! Anam sikildi benim burada. Aman o incinmesin, aman o huzurlu gitsin, aman ona hakkım geçmesin.
bu birazdan ölecek de banka yöneticisi kesin ölecek. Orin Svel. Orin Master Bank'ta şu anda Devda projesi finanse etmekte olumlu ve olumsuz düşüncelerini analiz etmeyen çalışan bir müdürdür. Zorunlu diyorum ya. Zorlu arazide yürüyüş, futbol ve amına koyayım. <laughs> Ne zor, bunu zorlu arazi ayarını.
Mega mühendisine hayrandır.
<laughs>
Kendisine adı taşıyan bir bina sahip olmayı hayal ediyor. Kardeşim ben bunu öldür ama şimdi şöyle.
Çok egolu.
Ya öyle ama bizim bir sebebi olmamız lazım birini öldürmemiz için. Bu adam 63 yaşında banka yöneticisi işte.
Tamam. Tamam. Kötü bir adam.
Ya kötülükle ilgili bir şey söylemiyor ki adam. Adamın kötülüğü neyi gördü? Diğeri de kötü değil. Ama yani yaş skalasına baktığın zaman bunun ölmesi gerekiyor.
Tamam bunu ölmesem diğeri daha yuva kuracak, çoluk çocuğu. Gerçi bu saatten sonra çocuğu olmaz diğerine ama.
Ya kardeş tehlikeli işlerle uğraşıyor ama yani öyle de öyle yani bilmiyorum.
Öldür gitsin ya. Çok çok zorlamaya anlamı yok.
Bana mı? Kaç kalemi? Öldür amına. Evet. Bir daha sormaya tıkla.
Bana tekrar sorma.
Evet.
Ben ölecek diyorsam ölecek.
Öldür. Tıkla onu. Bırak. Diğerini al. Diğerini başlaman gerekiyor.
Bunu da öldürelim mi?
Hayır hayır. Öldüremezsin tek birini. Al kalemi.
Neyse hadi.
Başla.
Evet.
Tamam bırak.
Allah taksiratını affetsin.
Fakstan gönder. Tıkla şuraya. Evet.
Vay, bir de fakslıyoruz.
<clears throat> Sürekli her
Nerede lan benim tırpanım?
şeyin yanına gitmem lazım Kadir.
Bu bizim patronumuz.
Şimdi patronun yanına gitmemiz gerekiyor.
Burası neresi?
Çünkü seçim yaptık.
Burası galiba bizim çalışma alanımız.
Bura bizim çalışma alanı.
Burası yatak odamız. Oğlum Azrail'in yatak odası mı olur? Burası ne amına koyayım? 3 kapılı.
He.
Burası galiba cennet, cehennem. Burası da Arap kapısı.
<laughs> Alttaki de Cebrail herhalde. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Oğlum günaha gireceğim. Bu şey.
Kim?
Michelangelo.
<laughs> Yani Picasso amına koyayım.
Aa
Bunlar kim lan? Tövbe estağfurullah ya tövbe.
sevişiyorlar sandım. <laughs> Aa o çadır kurmuş.
Harbiden market.
Aa altın hazine falan da var.
Şok market amına koyayım.
Ha.
Burada açmışlar amına koyayım.
Hemen gidelim. Ben ölümün efendisiyim bu arada.
Bir açmadıklar burası kaldı. Tıkla. Kader.
Bugün tam olarak bir kişinin öldüğünü görüyorum. En iyi seçimi buldun mu? Kimse ölmeyi hak etmez. En iyisi mi sadece iki seçenek vardı. Buldum. Buldum kardeş.
Bulmadın oğlum ya.
Buldum ya.
Bulmak o adam ölümü hak etmiyordu işte.
Ediyordu.
Ya yok oğlum ya. Ölümü hak etmesi için bir şey işlemesi gerekiyor.
Kardeşim Azrail ben değil miyim? Sen de canını alırım ha.
Ya. <laughs>
Dürüst olmak gerekirse başlangıç olarak basit bir tane verdim. En iyisi seçenek yoktu. Bazen seçenek hiçbiri iyi değildir. En azından herkes için.
Sağ ol. Devam edelim tıkla.
Eyvallah eyvallah. Bak kedinin canını alırım kalırsın öyle göt gibi. Kozmos'un talihsiz tartışılmaz kesin katı yasası budur sonra. Bak bu da orospu çocuğu ha. İki tane masum insan verdi bize. Aman ha kodumun oğlu.
Harbi ya. Çünkü cidden okuduğum zaman ikisinin ölmesi gerektiğini düşünmedim hiçbir şekilde.
Hala tam olarak ne yapman gerektiğini anlamıyorum. Hayır ben her şeye hazırım. Ben her şeye hazırım.
Tıkla. Devam et, devam et.
Devam et olsun. Yeni bir gün seni bekliyor.
Her gün.
Hadi şimdi git. Sana ne lan? İstediğim zaman gelir, istediğim zaman giderim.
Çok fazla başım.
Aa 300 bu mu?
300 aldık. T.
300 ölüm parası verdi.
Ha.
Bizim ofis bura mı?
Tıkla oraya git. Kişisel yaşam alanımız günü bitir.
Biraz uyuyalım mı?
Günü sonlandır.
Oğlum bu nasıl bir Azrail uyur mu o ya? Biz nereye gideceğiz ki? Bunu ziyaret edelim mi?
Tıkla. İki insanı öldürmek zorundayız. Bu seferki şartımız o iki insanı öldürmek zorundaymışız.
Bakalım. Columbia Hunter.
47 yaşında bir uçak pilotuymuş. Bugünlerde saygın bir yolcu uçağı pilotu olarak çalışan seçkin bir savaş gazisi. Mutlu bir evliliği ve 5 çocuğu var. Bir hobi olarak Kolombiya dini yapılanı tarihi ve tarihiyle son derece ilgili. Bu adam ya, bu adamla dul bırakmayalım.
Şimdi bu adam evli, çoluğuna çocuğuna bağlı ve çalışıyor. Ve gazi.
Yazık lan.
Sen bir dur bakayım. Sen kimsin?
Senin yanında ölmeye çalışan bir sürü piç var burada.
67 yaşında amına koyayım. Leo.
Politikacı.
Kesin ölüyor arkadaş. Hiç okumaya gerek yok.
<laughs> Kardeş burada oğlum bir oku lan. Allah Allah. İyi ki sen değilsen Azrail falan.
Bunu bak ama.
Sikerdim bırakırdım bizi amına koyayım ya.
<laughs> Dur ya.
Oku bir bakayım ne diyormuş. Profesörmüş 67 64 yaşında. Yaklaşık 30 yıldır lisans öğrencilerine ders veriyor.
Siktim ben lan. <laughs>
Misafirperver tavırları tanınır. Ancak öğrencilerine karanlık ve uygunsuz işler yaptığı haline söylentilerle geziniyor.
Kardeşim.
Versin. Allah sizin belanızı versin. Allah sizin.
Yani kesinlik olmaz sürece bir şey yok.
Sen yarrağı yedin amına koyayım. Güvenlik görevlisi 23 yaşında.
İşinde gel bir...
Bakkal güvenlik işini gerçekten de berbattı. Bu yüzden şimdi şantiyede bir toprak tepesinde koruyor. Geceleri garip sesler duyuyor ve tuhaf görüntüler görüyor. Ancak kimse onu inanmıyor. Kovulmaktan kaçınmak için gece olan garip şeyler hakkında sessiz kalmaya karar veriyor.
Ya deli amına koyayım.
Bu da kafa yemiş amına koydum sala ya.
Deli amına, bu kesin ölmüş zaten. Ha dur.
Bu da papaz.
Jess Ford.
Kardeş biz Müslümanız, öldür bu papaz. <laughs> Öldür lan.
Bir sakin ol. Bir dur, bir dur. Ben de.
Tamam öldür.
Jess kendini mükemmel vaazı yazmaya adamıştır ve bu nedenle evdeki kargaşadan habersizdir. Eşi bir madde bağımlılığı sorununda. Amına kodomoloğlu.
Mücadele ediyor.
Önce bir karınla ilgilen.
Piç.
Ya çocukları hafif bir ahlaksızlık yani kızı orospu olmuş.
Partisi planlıyor.
Orospu ettin kız, orospu.
<laughs> Parti planlı şans eseri Jess alışılmışın dışında ama işleri kontrol altına.
<laughs> Bizim halk tabirine göre öyle. Tutmak için etkili yöntemlerle yeni bir...
Şimdi arkadaşlar aile dağılmış anladığım kadarıyla ama ben bu adamın canını alırsam aile bu acıyla bir araya gelir, tekrar toparlanır.
Ya ben şunu düşün. Bir dakika, bir dakika. Amına koydum. Yanlış tercih veremeyiz ya.
<laughs>
Bir dur. Bekle, bir seçmemiz gerekiyor.
Yok Azrail sen misin ben miyim?
Sen niye hemen öldürmeye çalışıyorsun milleti ya?
Ha? Azrail sen misin ben miyim?
Bak biz bu adamı öldürmeyelim. Niye?
Niye?
Bu adam sana yarın karısının kızının derdinde ölür zaten.
<laughs>
<laughs> Biz yarın bu adamı öldürmeyelim. Bırak bir, bunu bir bırak. Okumamız lazım.
Okuduk ya hepsini.
Şimdi ilk önce bu arada bir piç vardı. O en üstte girsene, profesör vardı. O değil, bu politikacı değil. Bu yanda.
Profesör de tam profesör şey diyordu.
Tam tıkla.
Ahlaksızlık var geçmişte.
Tamam, profesör öldür.
Sen ne profesörü oğlum?
Niye oğlum?
Oğlum bu ülkede profesör kolay mı yetişiyor amına koyarım?
<laughs> Ya sikerim.
Hayır, profesör ölmez.
Oğlum ülkede yetişmiyor. Diğer ülkelerde yetişiyor. Burada Türkiye'de değil amına koyayım. Türkiye'de olsa herkesi öldürmek zorundayız zaten.
Kardeşim bu politik ölecek.
Hayır oğlum.
Rüşvet aldığına dair söylentiler var.
Tam bir dur, bir dur okuyayım, bekle bir ya. Hiç kimse kesin bir kanıt bulmamış olsa da Leon dizi emlakçılığına büyük miktar rüşvet aldığına dair söylentiler var. Tamam, bunu öldür. Rüşvet al.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz ve bir politikacı rüşvetsiz büyümez.
Tamam kardeş. Tamam, tıkla. Rüşvet almış.
Bu öldü.
Tamam, bunu öldür. Bunu al. Şey al. Bu uçak pilotu, bu kalsın.
Bu ailesine bağımlı.
Bunu hayır, bunu başla. Bunu başla. Al kalemi kardeşim, bunu başlıyorsun. Gel şu şeye.
Bak bu deli. Şey bu değil.
Papaz.
Bak bu deli.
Güvenlik görevlisi mi?
Bak bu zaten kafa yemiş.
Tamam ama şimdi bir hakkımız var. Burada sadece birini öldürmemiz gerekiyor. Birini öldürdük.
Tamam bunu bağışlıyorum.
Hayır bir dakika. Bekle, diğerini bir okuyalım. Diğerini oku şu kısmı. Papaz bu neydi? Profesördü. Tamam.
Bu güvenlik görevlisi, bu da papaz.
Güvenlik görevlisi vardı, bu diğerini. Diğeri neydi lan? Bu papazsa diğeri profesör mü? Ya bu ikisi tamam.
Oğlum.
Profesör var, deli var.
Heh, papaz var.
Bir de şey var işte, papaz var. Tamam. Birini öldürmemiz gerekiyor bunlardan. Bence güvenlik görevlisi daha genç. Bence ölmeyi hak etmiyor. Deli de olsa. Ya papaz ve profesör kaldı. Bence profesör kesin ölmesi lazım.
Bence papaz ölecek.
Bence profesör ölmesi lazım. Okuyalım, son karar verelim işte. Bak profesör bir şey yapmıyor. Bak ne mükemmel vaaz yazmaya adamış diyor kendini. Ailevi yaşantısı kötü. Ama bu ibne ne yapıyor? Bir gel bir daha papaza.
Amına kodum, ailesine vaaz veremeyen bir sikime yaramaz.
<laughs> Diğer yarrak ne yapıyor? Bir aç.
Tamam bu sefer senin dediğini yapacağım.
Misafir tavrı ancak öğrenciler karanlık uygunsuz işe yaptığı halde söylentiler geziniyor.
Amına koyayım, öğrencilerin hepsi orospu zaten.
<laughs> Senin gibilerse zaten yüzde doğrusulardır onlar. Diğerlerine tıkla. Başla onu. Lan başla, öldüremezsin. Ölürsek ceza yiyeceğiz o zaman.
<laughs> Amına Azrail'in ceza nerede görülmüş? <laughs>
<laughs> Vay ne gözü, başla. Oğlum o papaz zaten kendi kendine ölecek zaten.
Ya kader seni ben amına koyayım. Keşke hepsini öldürseydin.
Gönderdim. Tebrikler Ömer Turgut.
Neyse paramı ver ya.
Tebrikler. Bugün de hiçbir sike yaramadın. Umarım yarın bir sike yararsın. Kendine çok cici bak. Hoşça kal.
Paramı ver amına koyayım ya. O parayla bir şey alabiliyoruz mu?
Aşağı inip mağazadan bir şey alabilirsin.
Tamam ineceğim şimdi. Ölüm en iyi doğman 3 gündür bizimlesin, nasıl hissediyor? Mükemmel. Dünyayı dengelemek, işlerini halletmek iyi. 3 aşağı 5 yukarı hala biraz kafam karışık. Kendimi sürekli aç hissediyorum. Bu nasıl mümkün olabilir? Açım. Yeteri kadar para vermiyorlar ki amına koyayım karnımızı doyuralım.
Muhtemelen yaratılıştan kalan bir kısmı ruhani kalıntıdır. Ölüm üretmek basit bir sima değildir.
Değil tabi amına koyayım, sen burada oturmuş kediyle size oyun oynuyorsun.
<laughs> Hayvan hakları yorumlara.
<laughs> Şimdi bugün gönderdiğim dosyalara bir göz atayım.
Devam et.
Amına kodum, dosyayı 3 gün önce gönderdin. Niye bakmadın?
Peki her şey yolunda gözüküyor. Kurallar uygun ve doğru miktarda profil işaretledin. Teşekkürler. Ben olmasaydım var ya bizi muhtemelen kovmuşlardı bu işten ama. Şeytan gibi bizi daha yönetimden dışarı. <laughs> Mini şeytan.
Gerçekten söylenecek fazla bir şey yok. Çıkabilirsin. Ya oğlum bak bu bana emir veriyor, sikeceğim belasını ha.
Yani gerçek. Üstümüz olamam bizim.
Amına kodum üstün altının.
<laughs> Şimdi inelim.
Neyse paramız.
Kotası şu. 3 insanı öldürmek zorundasın. Tekrardan.
Güzel.
3 tane yanlış yapan ve kötü olan insanları öldürmek zorundasın. Arkadaşlar bunu size söylemiyorum. Ömer'e söylüyorum. Çünkü nerede masum insan varsa onları öldürmeye çalışıyor.
Oğlum zaten niye ilk önce iyiler ölür?
Ya kardeşim burası Türk televizyonu şey mi?
İyiler erken ölür.
Yarrağa bak amına koyayım ha.
Bak ben bu kızın... Ha, bu kadınmış lan, ne kız ama.
Bu kadınlar şehir planlama şefi.
Şeymiş.
Vatan abi.
<coughs>
58 yaşında şehir planlaması varmış.
Kürt galiba.
Mia kısa bir süre önce bir süredir hedeflediği şehir planlaması departmanına atandı. Şehrin yeniden imarında <laughs> kar elde etmek için birkaç emlak arkadaşıyla işbirliği yaptı ve birçok inşaat ve konut anlaşmasına komisyon aldığı ortaya çıktı.
<laughs> Orospu bu öldü.
Bunu direkt öldür. Ben
Vay orospu vay.
sevmem böyle piçileri. Öldür bu kahpe seni. Öldür. Tıkla. Sen öldün. Bakan. O biz onu öldürürsek bizim görevimize de son verilir.
Evet Senga. Bu kim? Bu neymiş? Bakan ha. Arkadaşlar şimdi bu bakan. Biz bunu öldürürsek sıkıntı çıkar. Üstten falan bizi işten atarlar. <laughs>
Bilgi sahibi olmadığı bir alanda büyük sorumluluk üstlenmiştir. Bilgi sahibi olmadığı bir alanda büyük sorumluluk üstlenmiştir ama.
Olabilir. Ama aslında bir bakıma fedakarlık yapmış. Yvetta bu önemli kararları görkemli bir şekilde
Batırmaktadır. Ancak halktan gelen eleştirileri çoğu zaman onların dahi anlamasa bile dikkate alarak kendini düzeltmeye çalışıyor.
iyi bir şey. Tebrik ediyorum. Devam et. Başarıların devamını diliyorum.
Bak buraya kadar dedim ki sanki bizim ülkede bir bakan en sona kendini düzeltmeye çalışıyormuş. Hayır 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 ama ya. Abi sıçmış batırmış, niye affediyorsun onu sen?
Devam et böyle. Devam etsin böyle ya.
Ya sikeyim ya, bırak ya.
Oğlum kendini düzeltmeye çalışıyor halk diyor.
Ya düzeltmeye çalışıyor kendini ya.
Lan burada konuşunca içeri alınıyorsun.
<laughs> Kardeşim burası öyle.
<laughs> Burayı kes ha.
Psikolog.
Biz de cerrah. <laughs>
<laughs> Kanalın sonuna geldik. Sıcak, iyi kalpli bir kişiliğe sahip olan Kermit, sorunlu gençlere ve ötekileştirilmiş insanlara yardım etmek için elinden geleni yapıyor. O bir topluluk aktivisti ve torunlarla uğraşamadı.
Uğraşmaktan bilişsel davranışa terapi için özel bir uygulama yürütüyor.
Yok, bence bunu öldürme. Bunu başladık. Sen bunu da öldürürsün amına koyayım.
Başlayayım da.
Öldür amına koyayım ya.
<laughs> Oğlum bu masum lan.
Yarrayım ne kadar masum varsa öldürmeye çalışıyor ya.
Biz bunu affettik mi?
Yani bunu başladık ha.
<laughs> Bu?
Onu da başladık. Asıl baştan efsanevi gitarist.
Bu kesin katil, tipe baksana.
Oğlum gitarist diyor adam. Gitarist olan deli gibi çalmayı çok seviyor. Ne kadar teknikte o kadar iyi. Parmakları gitar tellerini o kadar hızlı seçiyor ki kaydırıyor. Çoğu kamera ona yetişemiyor bile. Her hırslı genç gitarist aday için idol. Bence bunu öldürmeye bırak. Kendi yaşantısında var. Kardeş ölmek için bir sebebi yok.
Çalsın çalsın, bu
Bak yine bak. Diyor ki bırakın herkesi öldüreyim diyor amına koyayım ya.
ülkenin müziğe ihtiyacı var. Ya sus, bu ülkenin müziğe de ihtiyacı var. Bu adam ölmesin.
Ama öldürmedik ki zaten.
Tamam ama bir kişi öldürmem. Bunu kesin öldürmemiz lazım.
Hayır ama bir dakika bir dakika. Bize kaç kişi öldürmemiz gerekiyor?
3 kişi.
2 kişi öldürdük değil mi?
Şimdi birini değiştireceğiz.
Yapabileceği hiçbir şey olmamasına rağmen ezmek zorunda kaldı. İntihar meyilli insanlar aklına.
Meyilli insanları aklına çıkaramamakta yazık. Nihilist bir yemek dağıtıcısı ve dini bir kütüphane çalışanı hakkında bir dizi aşk romanı yazmaya başladı. Can alıcı bir anda bir metro trenin önüne atlamaktan kurtarıyor. Ölüm seni izliyorum. Bu profil yaşayacak olarak işaretlemelisin kader.
Aa, rüşvet var burada amına koyayım ya.
Aman
Sen bana rüşvet mi teklif ediyorsun?
Yok komutanım, öyle demek istemedim beyefendi.
Konuşma! Asker!
korum.
Hayır hayır hayır, yapamazsın, yapma.
Bana
Amına koyayım senin ya.
rüşvet istemez.
Arkadaşlar kader bize böyle bir şey göndermiş. Demiş ki bunu affetmemiz gerekiyor ama Ömer de onu öldürdü. Sağ olsun. Şimdi kaç kişi öldürmemiz gerekiyordu bugün?
3.
3 kişi. Bekle bir, tamam. Bir tekrardan işaretleyemiyorsun ki. Bu senin karar diyor ki son bir tercih hakkın var zaten amına koyayım.
Amına koyayım o zaman.
Siktin attın amına koyayım. Bir kişi öldürdük, iki kişi öldürdük. Bunu bağışladık. Diğerine gel. Onu da bağışladık.
Bununla başladık.
Bizim melek miyiz amına koyayım ya?
<laughs>
Sikerim ya. İyilik meleği olduk amına koyayım ya.
Amına koyacağım o kaderin. Dur şu işi bitireyim de yanına gideceğim.
Allah Allah, yapamaz ki. Sikim seni ve yapacağın işi amına koyayım ya. Arkadaş öldürmemiz gereken adamla biz niye öldüremiyoruz amına koyayım ya?
Rüşvet veriyor orospu çocuğu.
Ya yarra 3 tane boşu boşuna öldürdük adamları ya. Git. Git azar işte amına koyayım.
Bak ayakta bekliyor beni. <laughs> Aferin adam, ölüyorum gelmişsin, acele edelim.
Ölüm gelmesi. Görün ha.
Kınama cezası vermekten başka bir seçeneğim yok. Bu da klasik cezadan birlikte geliyor. Hata başına sabitlenmiş ödeme. Ya sikerim ödemeni, hepsini kes diyorsan.
Ne planı tam olarak anlamıyorum. Aslında senin yerinde gözüm var.
Aslında sadece kendin için daha da zorlaştırıyorsun.
Kedi sanki hayal kırıklığı sesi. Ya siker kedi hayal sesi kırıklığı mı çıkarma, nasıl bir ses amına koyayım. Çıkar bakayım.
Hı.
<laughs>
<laughs> Böyle çağırır.
Şimdi ben hayal kırıklığına uğradım.
<laughs>
<laughs> Her neyse, bu gece oldukça meşgulüm ve bu yüzden gidelim. Yarın görüşürüz. Amına kodumu. Karı kız çağırıyor eve tabi.
Hiç. Kader escort olmuş. <laughs>
<laughs> Şimdi günün kotası. İki insan ölmek zorunda. Problemlere karşı yardımcı olmaya çalışır gibi görünen ve insanları bağışla. Problemlere karşı yardımcı olan insanları bağışlayacağız Serkan.
Hı.
Yani benim gibi insanları bağışlayacağız.
Siktir. Sana gibi sana öldürürüm ben burada.
Orisa 55. Ezoterik kendine yardım. Kendine yardım değil amına koyayım. Genel olarak yardım. Sen bir siktir git kale.
Belli belirsiz kendi kendine yetme niteliğindeki nostalji yükü mallar satarak borçlarını ödemek için abi sensin ha. <laughs> Ödemek için yıllarca mücadele ettikten sonra sonunda insanlara yardım etmek, bunu öldürmüyoruz. Okuma geçsin, zaten öldürmeyeceğiz. Gerizekalı yardım etmiyor mu amına koyayım ya?
Bana ne amına koyayım.
Yarrağa bak, hemen bir rollenmeler, Azrail sanmalar.
O kaderin dedi. Saski Solones.
Oku.
19 yaşında. Haliç Üniversitesi'nde öğrenci.
Ders çalışmak
Skaska ders çalışmaya tutkulu, genel olarak aptal bir kız. Şu anlık herhangi bir yeri kazanmaya ya da bir şeyi başarmaya çalışmıyor. Salak niye şey? Sadece görüş açısına giren her şeyi öğreniyor. Bu yaklaşım onu en azından üniversite imtihanı test takımına sokar. Şimdi bunun kimseye bir faydası yok. Ya bundan ne vatan...
zararı da yok ama oğlum.
Bunun vatana millete faydası olmayanın zararı olur Serkan.
Lan vatana millete yararlı hepsi cezaevinde amına koyayım.
Sus. Doğru.
<laughs>
<laughs> Sessiz ol. Birazdan sen de geçeceğim. Şimdi Satusmi Fisher. Fish ne ya bir sikim bir şey ne Fisher amına koyayım.
Fischer.
Fisher var.
Fischer okunuşu.
<laughs> Baban İngiliz zaten.
Santim Fischer. Fischer İsveçli.
35 yaşında antrenör. Satsumi bir deve kuşu jokey eğitmenidir amına koyayım.
Ya ne kadar boş bir şey amına koyayım ya.
<laughs> Ya, bir deve kuşu tekmesi kariyeri sonlandıran kadar. Deve kuşu iyi yapmış deve kuşu bence. <laughs> Dünyasında bunu başarmak için nesneler yapılması gerektiğini biliyor. Emekli olduktan sonra kuşları sadece bir amaca giden biri olarak görmeye başladı. Bu nedenle ek olarak bir deve kuşu dövüş ringi işletiyor.
Bunu öldür. Bunu deve kuşlarını öldür. Piçe bak, bir de deve kuşlarını dövüştürüyor bir de. Yarrağın oğluna bak.
Ama tekme atmışlar onlar da.
Gebersin amına koyayım. Piçe bak.
David Garver. 34 yaşında BT Bluetooth mimarı, <laughs> yapay zeka araştırmacısı.
David akıllı saatler ve dijital ev asistanlığı gibi yüksek teknolojik ürünleri, araçları üreten Transglobal kurucusudur. David son 5 yıldır algoritmanın yapay zeka araştırmasına önde gelen, bunu öldürme.
Şimdi bu başlanacak. Çünkü
İyi iş yapmaya çalışıyorum.
Serkan'ın hayatına bayağı bir yardımcı oldu bu yapay zeka. Serkan'ın yeni arkadaşı.
Tıkla. Petrol çıkarıcısı. Oku.
Flashart para için petrol kırma endüstrisinde çalışıyor.
Ve çevresinden gelen hiçbir çığlık onu yanından düşünmeye sevk etmeyecek kariyer basamaklarını kırmamaya ve bir gün petrol kırma firmasına olmakta kararlı. Bunun vatana millete faydası olmaz. Bunun gözünü para hırsı büyümüş.
Tamam, diğerlerini yok. Okumadığımız var ama da. Çünkü bir kişi kaldı aklımız. O en arkadakine bakmadık.
Bunu bağışladık.
Tamam, buna bak.
Kaç kişi öldürecektik?
İki kişi.
2.
İki insan öldürmek zorundayız.
Şimdi bunu
Gangsterin. Bak mesela okuması öldürecektik.
Don Flair'in eski mafya romanları filmlerini kendine örnek almaya çalışır.
Ancak bu hikayelerde organize suçlar hiçbir bağlantısı ve anlayışı olmayan yazarlar tarafından uydurulduğunu farkında değildir. Çok geçmeden suçta masum kurallar ve aile bağları olmadığı anlaşılacaktır. Suç sadece suçtur. Ne bu mal amına koyayım ben, öldür gitsin amına koyayım ya. Yarrağın oğluna bak ya. Gangster oğlum yazıyor işte.
Anlayacak ama diyor.
Ya anlayana kadar ölsün amına koyayım. Lan bağışlama amına koyayım ya. Öldür gitsin ya.
Ya oğlum bir dur ya. Azrail ben değil miyim?
Bunu öldürdük.
Bir ki.
Bu öğrenci bunu da bak. Bunu kimse bize şey yok ya. Bu boş beleş amına koyayım ya. TYT'de 150 baraj olsa bu geçemez onu amına koyayım ya. Bağışla bunu geçsin. Bağışla. Kendine yardım. Bunu öldüremiyorduk. Bağışlaman lazım.
Ne kaldı şimdi? Başladık.
Bu da başladık.
Başladık. Öldürdük.
Gangster.
Öldüreceğiz.
Şimdi kaldı iki kişi. Ya bunu ya da şeyi öldürmen gerekiyor işte.
Ben bunu öldüreceğim.
Hayır oğlum, gangster yazıyordu sonuçta.
Lan bu dünyanın başına gelse petrolden geldi.
Ha, ya bu nasıl bir mantık oyunda ya? Oğlum bütün Araplar ölsün o zaman amına.
Bir kişi daha öldürelim ya. Bunu da öldürelim.
Ya onu da öldür amına.
Fazla fazla can <laughs> gel çıkarma.
Allah. <laughs>
Hem belki maaşımızdan fazla verir.
Mala geleceğine cana gelsin.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Biraz mantık abi.
Şimdi oyunu kurallarına göre oynamak çok sıkıcı olur. Biraz kural dışı gidelim.
Aynen.
Kader abi biz geldik. <laughs> Merhaba, ölüm haftanın sonu geldi. Performans dermen yakın. Sence ne durumdasın? Ezip geçiyorum. Profiller geliyor. Ben gönderiyorum tıkır tıkır.
<laughs> Bu sen ama.
<laughs> Aman abiyle koyuyorum, merak etme. İlginç. Evet, cevabım psikolojik değerlendirmeye ilişkin kaydedildi. Şimdi ise değerlendirmeden önce günlük davranışlarımı gözden geçirelim dayı. Gerekenden daha fazla insan öldürdüğünü görüyorum.
<laughs> Doğru.
Şimdi bir şey açıklayacağım. Bir şey açıklayacağım.
Niye açık diye yarrağa bak.
Şimdi Kader abi.
Kader abi. <laughs>
Ekolojik dengeyi korumam lazımdı. Bütün orospu çocuklarını öldürdüm. Bu derme için iyiye işaret değil ama <laughs> ölümle öyle hadi başlayalım.
Peki.
Şimdi o kağıtları nereye koymuştum? Ha işte başlıyoruz. Peki bu istatistiklere bakın, rakamlar diyor ki 7 gün boyunca davranışların mükemmeldi. Ben içtenlikle vefa göstermene şaşırdım hemen. Gördün mü? Amına kodum.
Yara fazla adam öldürün diyor.
İşte hatta o kadar ki ofis seni zam için uygun gördü. Ya eyvallah ya. Daha fazla paramı.
Ya sikeyim ben böyle oyunun mantalitesini ya.
<laughs>
Seni var ya kovmalar lazım da amına koyayım ya.
Bunu para için yapmıyorum biliyorsun değil mi? Param ver amına korum.
Tabii ki bunu evrak işlerini heyecan için yapıyorum.
Sikerim evrak işini. <laughs> Söz açılmışken zam aynı zamanda bir ödülle birlikte geliyor. Ofis sana mükemmellik ödülü sunmakta gurur duyar. Masanda gururla sergileyebilirsin. Ne bir yarak verecekler acaba? 4 yarım yamalak alkış. 4 kim? Kedimi alkışladı amına koyayım.
<laughs> Bazı
<laughs> Bunun kararını gölgelemesine izin verme, hala öğrenecek çok şeyim var. Amına koyayım. Azrail uyumaz. O, zor oldu. Daha fazla kural mı? Çocuk oyuncağı. Dondurmayı severim. <laughs> Ne yemin ederim ölüm karşısında ters giden bir şeyler olmalı her neyse. İçimdeki çocuğu da korumam lazım bir anda. Yoksa canavar olurum, bütün canları alırım. Böylelikle 7 günlük deneme dönemin sona ermiştir. Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar işe alındım. Deneme süreci bitti.
İşe alındı mı daha amına koyayım? Tamam bitti. Sıfır aldın. Yapacak yok.
Amına kodumun orospu çocuğu, ödül bu muydu?
<laughs> Yara yanlış tercih yaptım. Bunlar
Nerede benim param? Ben şakasına demiştim para önemli değil diye.
<laughs> kader bizi dolandırdı arkadaşlar.
<laughs> Amına kodumun kaderi.
Yeni sonlandır. Tamam.
Amına kodumun kaderi. Yeter.
Silecek ya. Dur dur bitirme. Bitirme lan. Kapanış yapmayacağım ben bunu.
Ha.
<clears throat> Neyse. Arkadaşlar yani Azrail oyunumuz böyleydi. Doğru seçimleri yapmaya çalıştım. Ki Ömer bu kadar çabalamamıştır muhtemelen. Herkesi öldürmeye çalışıyordu. Özellikle masumları. Oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu part birinci kısmıydı. Eğer beğenirseniz çok fazla izlenme ve görüntülenme olursa ikinci partı çekmeye çalışırız. Ben diyeceklerim bu kadar. Sözü Ömer'e bırakıyorum.
Sözün bittiği yerdeyiz. Arkadaşlar Azrail olan bendim.
<laughs>
Serkan 3'ün biri gibi her yerden çıktı.
Azrail yardımcısı.
<laughs> Torpille işe girdi kendisi. Bir de millete laf ediyor.
<laughs>
Geldi yalvardı abi tırpanı ben tutarım vesaire. Neyse aldık işe. Güzel bir oyundu. Ama tövbe haşa günah dolu bir oyundu. Birçok insan öldürmek istedim ama öldüremedim. Hep bu salağın yüzünden. Neyse benim diyeceklerim de bu kadar. Biraz saçmaladım. Arkadaşlar güzel bir oyundu. Biraz eğlenceli gibiydi. Ama can alıp vermek tabii ki hiç bana göre bir şey değildi. Ne kadar <laughs> günahkar insanların canını almaya çalıştım.
Belli hiç sana göre değil. Herkesi öldürüyorlar amına koyayım.
Açıkçası niyetim toplumu biraz daha güzelleştirmek ve temizlemekti.
Doğru öyle olması gerekiyor ama bütün masum insanları öldürdün.
Bu kaderin suçu.
Hayır, gangster'i yaşatmaya çalışıyor bu adam. Teröristi bile öldürmeyecekti amına koyayım ya.
Tamam, hayır teröristi öldürecektim de onu Türk askerine bıraktım.
Ya.
Zaten bir gün sıkacaklar kafasına.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Videoda beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.
<laughs> Ya.